Kayıs demedin.
<laughs> Kayıt mı diyeceğim?
Evet.
Kayıt.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emmim közde mısır pişiriyor. Ben de mısırı neneme getirdim. Ama çok sıcak. Ama mısırı kabuğundan tuttum. Ama şurasından tuttum, birazcık sıcak. Yani şuradan tuttum. Orası sıcak değil. Neneme götürmeye başardım. Sonra da emmim de bana pişiriyor. Şunlar bizim, şunlar da misafirler, misafirlerimiz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Şimdi görüşürüz.